Merhabalar, selamlar sevgili Boğa Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin niyetine 23-31 Ocak haftası için bir kahve falı bakımı gerçekleştiriyorum. Hepinize güzel bir hafta dilerim. Şu kısımda ne var diye bakıyorum. Şimdi bayağıdan beri söylemediğimiz bir konuya geliyorum. Aşk, değil mi? Çok fazla çıkmıyor yani bakımlarınıza. O kadar gündeminiz olan bir şey değil demek ki genel anlamda, ama bu hafta birazcık aşk gündemleriniz var. Şimdi şöyle şu kısma baktığımda şurada görüyorsunuz zaten birbirine sarılmış, daha doğrusu tek beden olmuş gibi bir durumunuz var. Yalnız bu ilişki durumu şöyle. Eğer ki siz ya da partneriniz birileri arasında sürekli gidip geliyorsa, yani siz partnerinizi ikinci bir kişi konumuna atıyorsanız, hayatınızda herhangi bir ya da aklınızda herhangi bir ikinci kişi varsa veyahut da aynı şey partner için geçerli. Sizi ikinci konuma koyuyorsa ya da statünüzü paylaştığınız başka bir kişi varsa sizin bakımınıza çıktığı için diğer tarafın biraz daha saf dışı kaldığını söyleyebilirim. Bu birincisi, aşk konusunda konuşmak gerekirse. Eğer ki birileriyle genel anlamda, hani illaki birlikte olmaya gerek yok. Birileriyle barışmak, aile figürü olabilir. Eski iş yerinize geri dönmek olabilir. Eski okulunuza, eğitim hayatınıza geri dönme şeklinde bir olay beklentiniz varsa ve bir seçeneğin, çünkü Y harfi çıktığı için bir seçeneğiniz de varsa ve yapabiliyorsanız bunu Şubat ayında tekrar düşünmeye başlayacağınız bir süreç olarak adlandırabiliriz. Yani sürekli ayrılık, boşanma, fikir ayrılıkları yaşadığınız, bir türlü bir araya gelemediğiniz işler, okullar, aile fertleri, kişiler varsa, hani genel anlamda düşündüğünüzde bir ortak karara varma ve birlik olma durumunuz var. Bir de şöyle söyleyeceğim, bir baskı karakteri var burada. Vallahi dişil enerji olarak görünüyor. Kadın erkek diyemem ama dişil enerji olarak görünüyor. Ve bu kişi üzerinize sürekli bir baskı kuruyorsa, yani şunu şöyle yap, bunu böyle yap, bunu bana ver, sen şöyle git gel şeklinde. Ya da hareketleriniz, işte yatıyorsunuz, niye yatıyorsun, kalk gibi. Hani böyle baskı, sizi asla kendi halinize bırakmayan birisi varsa bu kişi hayatınızdaki etkinliğini bir parça kaybediyor. Çünkü farkındaysanız şöyle tekrardan göstereyim. Bir kopuş var şurada, farkında mısınız? Evet, elini ayağını eteğini üzerinizden tamamen çekmiyor. Ama eskisi kadar bu patron da olabilir bu arada. Aile fertleri de olabilir. En azından her şeyinizi sorgulamadığı, biraz daha sizi kendi halinize bıraktığı bir dönem olarak görünüyor. Şuraya geliyorum. Burada çok büyük iki tane kağıdınız var. Yalnız kağıtlardan biri iyi, biri biraz daha sıkıntılı. Şuradaki kağıt konusuna geldiğimde çok uzun zamandır beklediğiniz, bakın uzun zaman dediğimde birkaç gün, bir iki hafta olarak ne olur düşünmeyin. Bu şimdiden ne bileyim Haziran Temmuz ayındaki herhangi bir sınav gibi olayınız olabilir. Daha önceden girdiğiniz bir sınavla alakalı kağıdınız olabilir. Memleketten beklediğiniz kağıtlar, imzalamak istediğiniz işte nikah defterleri, girmek istediğiniz işte yabancı dil sınavları, bir sertifika programının sonucu girdiğiniz sınavlar, memlekette ya da uzun zamandan beri devam eden boşanma olabilir veya bir mal, mülk, kiralama ve benzeri kontratlar, bu şekildeki kağıtlarınız, sigorta kağıtlarınız, bu şekildeki kağıtlarla alakalı yataydaki kuşlardan, yani uzaktaki, uzaktan gelen hızlı bazı haberler size böyle yavaştan yavaştan geliyor. Ama kağıt elinize gelmeden önce muhtemelen birileri tarafından sizin elinize şöyle bir mahkeme kağıdı geçebilir diyen bir avukat. Uzaktaki akrabalar yine sizi şöyle bir şey var, düğün var, şu var, bu var şeklinde yine arayabilirler. Partnerle, eski partnerle mesajlaşmadan önce bir arayabilir, çaldırıp kapatabilir, özelden arayabilir. Özelden aradıktan sonra bir kağıt gelme olayı gene gündeminiz olabilir. Kabul edilirsiniz, önce aranırsınız, kabul edildiğinize dair, satış olacağına dair sonra kontratı imzalıyorsunuz. Önce haber alıyorsunuz ama haberler genel anlamda telefon üzerinden görünüyor diyebilirim. Bu kısım gayet güzel. En azından bu hafta elinize şak diye bir kağıt gelmese de ufaktan hani bu kağıdın oluşum aşamaları, onları böyle bir tuğla olarak düşünün. O tuğlaların oluşma durumu var. O yüzden keyifli görünüyorsunuz. Ama şuraya geldiğimde ben size burada diyecektim ki aa oynuyorsunuz. Hayır, oynamıyorsunuz. Ellerinizi şöyle yukarıya kaldırmışsınız. Çünkü korktuğunuz bir şey var. Bu korktuğum şey ne derseniz şurası. Ve V harfi birazcık ters gelmiş. Muhtemelen devam ettiğiniz bir süreçle alakalı. İlla ki siz değil, çocuğunuzun devam ettiği bir süreç, ailenizin devam ettiği, ortak karar almakta olduğunuz bir dönemle alakalı beklediğiniz kadar yüksek bir verim, yüksek bir randıman alamayabilirsiniz. Bu da biz o zaman niye bu işe girdik ki? Yani hani 3-5 bin için miydi gibi. Satmakta olduğunuz bir şeyler varsa 100 bine satıyorsanız ben 100 bin diye düşünmüştüm, 80'e gitti, 85'e gitti gibi. Hani bu şekilde biraz daha kağıt temiz ama istediğiniz kadar iyi olmayabilir. Boşanma aşamasındasınızdır. İstediğiniz gibi bir net sonuç elde edemeyebilirsiniz. Bu şekilde sizi bir parça geren, bir parça hani üzen değil ama tedirgin eden bir durum var. Ha gene hakkımı alıyor muyum? Alıyorsunuz ama 100 puan değil de 80 puan. Tam yaptım öyle. Belki final notunuz var, açıklanacak. İstediğiniz kadar yüksek gelmemiş olabilir. Böyle bir olaydan aslında bahsediyorum. Bu da sizi bir parça endişelendiriyor. Ama Çok da kötü görünmüyor. Şöyle devam ediyorum. Etrafınızda aklı karışmış olan bazı insanlar var. Aklını karıştıran şey aslında bizzat sizlersiniz. Şimdi burada evli olup olmamanız kıymetli değil. Yani bir önemi yok burada. Karşı taraf bilsin ya da bilmesin, birileri size doğru çeşitli yaklaşmalar, bayram değil, seyran değil, amcam beni niye öptü, niye yanıma geliyor, niye sürekli bir şeyleri soruyor, İşte çalıştığımız yere poğaça yapmış getirmiş, tamam yapmış getirmiş ama özellikle aa bak ben yaptım bunu ye gibi ekstradan bakın fazlalık olacak bir şekilde birileri şöyle üzerinize doğru bir eğilim gösterebilir. Size aşık oldu, sizden hoşlanıyor diyemem ama sizinle ilgili bazı planları var. Evet, bir hoşlantı olabilir. Bir işi vardır, onu yaptırmak istiyordur. O yüzden şimdiden size iyi davranmaya başlayabilir. Yani işi düşeceği için de şayet iyi davranmaya başlama ihtimali mümkün. Hani birisi fazlaca böyle üzerinize düştüğünde ha, bunun arkasından bir şey kesin var. Kesin ya benden bir iş isteyecek, benden ya bir çıkarı var ya da şimdiden bir şeylerin yolunu yapıyor şeklinde bir parça düşünebilirsiniz. Şuraya geldiğimde iki tane daha durum görünüyor. Çok büyük bir olay değil. Bir şey raydan çıkıyor. Şimdi ne raydan çıkıyor derseniz ben size bir tane örnek vereyim. Siz oradan kendinize alın. Şöyle kilo vereceğim derken daha da kilo alabilirsiniz. Ya işte takılıyorduk dediğiniz birisi flörtteyiz derken bir bakarsınız herkesin sizi tanıdığı bir partner oluverirsiniz. İşte denemek için girdim, staj yapıyordum dediğiniz işler raydan çıkıp kalsana burada iyisin yani hani çalışıyorsun, uyum da gösteriyorsun, kalsana burada gibi hani planladığınızdan daha büyük bir seviyeye gelebilir. Kötü mü gördün? Hayır, kesinlikle değil. Bir treni düşünün. Biraz daha hızlanıyor ama raydan çıkması sizi kaza yaptırmıyor. Sizi hiç beklemediğiniz bir alana götürüyor. Tanıştığınız insanlar, işte tanıştık abi diyorum, işte kardeşim olarak görüyorum <laughs> dediğiniz insanlar ilerleyen zamanlarda partneriniz olabilir. Hani bu şekilde bir raydan çıkma durumu var. Ama onun dışında kesinlikle sıkıntılı bir şey görmedim. Yani bunu kilodan tutun da böyle bir iş konusuna kadar getirebilirsiniz. Bir diğer olay da mide sıkıntısı olarak görünüyor. Şimdi bu arada niyetinizi tutun, onu da söyleyeyim. Mide sıkıntısı kahvede çıkar mı? Çıkar. Açık konuşacağım. Gaz olarak çıkar, midenize tuvalete <laughs> çıkma ihtiyacı olarak sıkıntı yaşarsınız. Bu da genel anlamda siz genelde ya stresli olduğunuzda ya da genel anlamda boğa burçları her ne kadar biz çok su içiyoruz dese de hani katıya kayabiliyorsunuz. Hani katı yiyeceklere daha çok kayabiliyorsunuz. İşte dediğim gibi kilo vereceğim derken daha çok <laughs> kilo alabilirsiniz. Ya da veremeyebilirsiniz. Aslında bu da bir parça etkili diyebilirim.
Şimdi çok fazla o konuya girmeyeceğim. Aa, bakın uzun uzadıya bir kuş var. Biriyle barışıyorsunuz. Bu özellikle zamanda ya zamanınızı çalmış ya paranızı gasp etmiş diyebilirim. Paramı tamamen veriyor mu? Veriyor. Bu arada hani paranızı, malınızı size vereceğim vereceğim deyip vermediği bir şey varsa, işte kitabınızı almıştır, bayağıdır bir geri vermiyordur. Bunu geri verme durumu gündemde olabilir. Biri bir şeyinizi aldıysa geri getiriyor. Onu söyleyeyim ve böylece bir barışma. Hani çaldığı zamanı belki geri getiremez. Ama bunu telafi etmeyi de bilerek gelecek bir kişi var. Bunu söyleyebilirim. Şurada çok tatlı bir kalbiniz var. Görünüyordur umarım. Şöyle yakınlaştırayım. Şurada. Aşk konularında zaten genel anlamda hani sizi sıkan birisi varsa artık sıkmıyor. Hani aile, aşk ve sevgi ilişkilerinde hani sıkmaya başlayan kişi artık canınızı sıkmadığını, üzerinizdeki etkinliğini, bu patron da olabilir bu arada. Hani işçi ve patron ilişkisi olarak baktığımda biraz etkinliği kayboluyor ve aşk konusunda da yine bir rahatlama durumunuz var. Ve 5 rakamı var. Demek ki yarım kalan ya da heyecanı kaybolmuş bazı ilişkilerde güzel bir dönem kendisini getiriyor. Ne dilediniz? Çünkü bir kişi ana karakter olsa da bu işin içerisine 4-5 kişi birden dahil oluyor. İster biriyle evlenmek istiyorum, ister barışmak istiyorum, ister iş gündemi düşünüyorum, okul düşünüyorum, para düşünüyorum. Hep 4-5 kişi, bir kişi ana karakter olmakla beraber sürekli birileri hayatınızın içerisinde, yani ya kurtulamıyorsunuz ya da kurtulmak istemediğinizden kaynaklı görünüyor. Bakın şurada bir 5 rakamı var. Çok küçük de olsa göründü mü? Şurada. Yarım kalan bazı işlerinizi, bazı hayal ve projelerinizi, aşkları tamamlayacağınız bir dönem. Dediğim gibi eski çalıştığınız yerlere geri dönebilirsiniz. Ve buralarda sürekli bakın insanlar, küme küme insanlar var. Bir gruplaşma var ve siz de bu gruplaşmanın içine bayağı bir dahil oluyorsunuz. Şimdi dersiniz ben bu işin içerisinden sıyrılıp çıkabilir miyim? Evet. İster öğretmen kişileri olsun, sizin bu eğitim hayatınıza çok fazla dahil olan kişiler ister istemez aile figürü olsun. Biraz daha genel anlamda hani engel olacaklarsa bile engel anlamında yolunuzdan çekildikleri, kim engel oluyorsa artık daha çok böyle destek olacak insanlar, iyi gün kötü gün dostları belki de bunların belli olacağı bir dönem. İyice akıtayım. Çıkan bir şey varsa paylaşayım sizlerle. Şimdi genel, yani ekstradan bir şey çıkmadı ama şuradaki aydınlanma kısmı birazcık pürüzlü görünüyor. Çünkü şurada gördüğünüz gibi bir tane kuş var. Böyle gagası şöyle kartal gibi şöyle çökük. Ve sırtında da şöyle görebilecek misiniz? Bakın bir yükü var. Kuşun sırtında bir yük var. O yükün daha büyüğü açıkçası buraya gelmiş. Biraz sıyrılmaya başlamış.
Şöyle söyleyeyim. Kötü bir haber gelebilir. Yani çok mu kötü bilemem. Şimdi kim için ne haber kötüdür iyidir bilemem. Ama evinize gelen birazcık sıkıntılı bir habere, ay sıkıntılı ölüyorum bitiyorum şeklinde değil. Ben bu işin içerisinden nasıl çıkarım? Ya da bana artı sağlayabilir mi? Aldığım, üzerime verilen bir sorumluluk belki canınızı sıkabilir. Çünkü sonuçta bir yük. Ama ben bu işin içerisinden nasıl sıyrılırım? Bana ileride işte özgeçmişime büyük bir artısı olur mu? Bunun sonucunda bir not, bir para, belki proje bazlı çalışıyorsunuz. Hani benim hayatıma ne artısı olabilir şeklinde düşünebilirsiniz. Belki bir hamilelik, bebek işiniz varsa. Sonuçta tamam çok zor, çok büyük bir sorumluluk ama tabii ki güzel yanlarını, bebeğin o gülüşünü vesaire, hani o anneliğin, o babalık duygusunu belki kardeşsiniz. Kardeş olmanın vermiş olduğu o güzel duyguyu, teyze olmak belki de bunların o duygu kısmını artı olarak düşünebilirsiniz. Hani dediğim olay genel anlamıyla bu. Ben buradan nasıl artı sağlarım? Gelen yükten hem nasıl kurtulurum hem de bana katkısı ne olacak? Ona göre hani belki bu işe, bu sürece girme isteğiniz olabilir. Şehir değiştirecek olabilirsiniz. Çocuğunuz okul değiştirdiğinde mutlu olacak mı? Mutlu olacaksa onun mutluluğu benim de mutluluğum. Tabii ki siz çocuğunuz aynı şekilde büyük bir okul değiştirme gibi sorumluluk alıyor. Bunların artı olan kısımlarına odaklanıp ben bu işten nasıl sıyrılırım ya da nasıl artı sağlarım şeklinde bu söylediğim şekillerde bir düşünce durumunuz var. Hani ekstradan söyleyeceğim herhangi bir olay yok. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.